Selamlar. Bugün son günlerde viral olan, keşfetimi sallayan soğan dolması yapıyoruz. Önce soğanlarımızı soyuyoruz. Soğanlarımız büyük olacak. Ve gösterdiğim şekilde yarıya kadar kesip kaynayan suyun içerisine atıyoruz. Ve on beş dakika kadar kaynatıyoruz. Diğer tarafta içimizi hazırlayalım. Sıcak suyla yıkadığımız pirinçlerimizi, kıyma, kuru soğan, sarımsak, baharatlarımız, biber salçası, domates salçası ve nar ekşisi, zeytinyağı, biraz maydanoz. Bunları güzelce karıştırıp bir kenara alıyoruz. Yumuşayan soğanlarımızı sudan çıkarıp biraz soğuduktan sonra yapraklarını ayırıyoruz ve zarlarından temizliyoruz. Gösterdiğim şekilde iç harcını koyup sarıp bir borcama ya da tepsiye diziyoruz. Ve sosumuzu hazırlayalım. Domates salçası, nar ekşisi, tuz ve sıcak suyla sosumuzu hazırlıyoruz. Dolmamızın üzerine gezdirip iki yüz derece fırına verip otuz dakika kadar fırında bekletiyoruz. Suyunu çekip üzerleri kızarınca fırından çıkarıp servis yapıyoruz. Afiyet olsun. Yapanların eline sağlık. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Teşekkürler. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Şimdiden afiyet olsun.